Selamlar. Yeni bir videoda daha yine birlikteyiz. Bu videoda aracıma iki yeni aksesuar uygulaması yapacağım. Daha önceden iki video çekmiştim bununla ilgili. Hatta son video ile bu video birlikte olacaktı ama çok uzun olduğu için videoları ikiye böldüm. Bu videoda Shark anteni montajı yapacağız. Shark fin olarak da geçiyor. Köpek balığı yüzgeci anlamına geliyor. Golf yedilerde cam tavanlı araçlarda belli bir yıldan sonra standart gelmeye başladı bu antenler. Hatta G P S'li araçlarda G P S özelliği de oluyor bu antenlerin. Yurt dışında falan hatta yani kullanım kılavuzlarına baktığımda bunun telefon görüşmeleri yapılması için bir işte alıcı verici olarak da kullanıldığını gördüm. Bizim uygulamamız sadece görüntü amaçlı olacak. Ben bu anteni AliExpress'ten satın aldım. beş dolar fiyatı, yirmi T L'de vergi çıktı. Orijinal olanlara göre biraz büyük ama şekil itibariyle benziyor. O yüzden bir görüntüde bir sıkıntı olmuyor. Tam tersi güzel görünüyor hatta. Bir diğer uygulamamız da T D I logosunu değiştirmek olacak. Detaylarını anten uygulamasını yaptıktan sonra logoyu değiştirmeden önce anlatacağım. Şimdi işlemlere başlayalım. Uçtan uca doksan altı buçuk santim. Yani kırk sekiz santim ortası diyebiliriz. Aşağı yukarı. Şu taraf, şu, şu tam orta. Antenin, dur bakayım. Antenin şu mesafesi de şurası on virgül altı santim olacak.
Alkolle burayı iyice temizledim. Bu işlem de tamam. Bir diğer uygulamamız şöyle koltuk kılıfları. İki tane ön ve arkaya aldım ben. Normalde bunlar paketli geliyor ama ben elde bir güzel yıkadım. Daha sonra koltukları temizledim. Şimdi bunları geçireceğim.
Kılıfı şu şekilde içeri aldım. Yani şu kısımlar böyle bir boş ama buna da yapacak bir şey yok. Bu uygulamada bu kadar. Şimdi diğer bir uygulamaya geçiyoruz. Güzel Golf yediler T D I logolarıyla geliyor bildiğiniz gibi. Hatta Golf yedi buçuklarda sanırım fabrika çıkışı bu logolarla gelinmesini kaldırdılar. Onun yerine isteğe bağlı ekliyorlar diye biliyorum. Şimdi bu logoların çok insanın bilmediği bazı anlamları var. Bu T D I logoları bildiğiniz gibi üç harfli ve bunların üzerindeki renkler krom rengi ve kırmızı olabiliyor. Bunların da kendi aralarında bir sıralama var. Mesela Golf'ler için doksan ve yüz beygirlik olanlar öyle geçiyor. Üçü de üç harfte krom renginde. I'sı kırmızı olduğu zaman yüz on beygir oluyor. D ve I'sı kırmızı olduğu zaman yüz on beş yüz otuz beygir oluyor. Aslında bu verdiğim bilgiler resmi kaynaklardan alınan bilgiler değil. Yani onunla ilgili çok bir şey bulamadım. İnternette kaç yerde okudum sadece. Mantık böyle. Belki beygirlerin bazılarında farklılık olabilir ama doksan beygir ve yüz on beygirlikler için böyle bu şekilde. Şimdi benim aracıma ben Stage bir yazılım yaptırmayı planlıyorum. Bu yazılımdan sonra da işte yüz on beş yüz yirmi beygirler civarına, belki yüz otuz beygirler civarına gelecek araç. O yüzden ona da uyumlu olsun diye hem de güzel görünsün diye D ve I'si kırmızı olan logolardan aldım. Ben bu logoyu Türkiye'de bir satıcıdan satın aldım. AliExpress'te de aynı ürünlerden mevcut. Şimdi bu logonun montajına başlayalım. Evet, bu işlem de tamam. Kemik yardımıyla eskileri söktüm, temizledim. Yenisini montaj yaptım. Güzel oldu. Shark anteni ve T D I logo montajını tamamladık. Gayet yakıştı iki üründe. Şimdi sizleri bu uygulamaların görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.